Arkadaşlar Minecraft Free oynayacağım derken bu ağaç mı? Ve bu da yıkık portal mı? Acaba bu sandıkta ne var? Aslında güzel şeyler çıktı. Bu çakmak taşı ve çelik diyor ya arkadaşlar. O kadar mı alacak ki? Evet, çok iyi oldum. Şöyle obsidiyenleri koyalım. Hop. Bunu da buraya. Şimdi bunu yakacağız. Ay, yanlışlıkla koydum arkadaşlar. Koyulabilen çakmak taşı mı olur? Şöyle açıldı. Girelim. Tıkıt. Geldik. Burası nedir bu? Ve burada Enderman var. Burada Blaze mi gerçekten de? Şaka mı yapıyorsun? Bu sandık da ne? Blaze çubuklarıyla dolu bir sandık. Enderman'i kıralım. Kıralım diyorum çünkü her şey blok. Bunun içinde de şeyler var, evet. Gerçekten çok garipti. Biz dünyaya geri dönelim. Hop. Geldik. Şurada bir çorak toprak var. Acaba neden? Lan bu ne?
13-13 tane mi ne memur var.
Nereye geldim ya? Burası da neresi? Şöyle şunları dönüştüreyim. Oha. Bir sürü blaze tozu.
Elmas, altın, altın.
Şöyle tut. Şöyle 12 tane yaptım. Bunları yerleştiriyorum. Abi çok garip ya. Bu ne? Aha, yerleştirdim. Ne olacak? Nereye geldim oğlum ben? Bu ne ya? Böyle de kırılması zor ki. Neden bunlardan değiştirmişler? Çok zor kırıldı. Ve bir de elde ediliyor. Birkaç dakika sonra. Ay. Hadi son bir tane kaldı lan. Ender ejderhası engelliyor. Nerede o? Burada. Hemen şöyle kıralım. Sonra da Ender ejderhasını öldüreceğiz.
Evet, artık Ender ejderhasını öldürme vakti. Aha. Döv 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 döv. Aha, kırdım. Evet, bütün her şeyi Ender'e bitirdim. Acaba ne olacak şimdi?
Ama ceza yok.
Her şey çakmaydı, yeniden doğ ve bak.
Beraber olmadı.
Evet. Oha, gerçekten de çakmaymış.
Yo. Aynı
Lan bu neydi ya?
Sadece grupta olmuş. Grupta olmadı mı zaten?
Gerçekten o çakma gözüken şey bana oynattı. Oha. Oha.